Bir ay kadar bekledi kendisi.
Bazı insanlar daha bir tanıdık gelir, bir sıcak gelir, öyle bir şey olur.
Buna kesinlikle hiç inanmadım.
Yeşil normal saçtı işte.
Hafızam silindi şu anda.
Tam nasıl tanımlamam gerekiyor anlamadım Ceren. Ceren. Soruları yendim mi ben şimdi?
Ceren, sende biraz heyecan var gibi. Ya da hamileliğin verdiği tedirginlik mi?
<laughs> Bir şey acaba gelir mi?
Her an bir şey olabilir diye.
Ceren hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Biraz kendinden bahseder misin bize?
İsmim Ceren, otuz iki yaşındayım. Kadın doğum uzmanıyım. Şu an doğum öncesi izindeyim.
Hamilelik nasıl gidiyor?
Hamilelik güzel gidiyor, keyifli. Bir hafta kaldı. Sonlanacağı için de biraz heyecanlıyım.
Hamile bir kadını gerçekten hormonları mı yönetiyor?
Kadınları hep hormonları <laughs> yönetiyor bence. Ama hamilelikte biraz daha arttı, doğru yani.
Bütün insanları hormonları yönetir.
Mesela ben bunu yapmazdım ama bana hormonlarım yaptırdı dediğim bir şey var mı?
Pide yağlı diye ağlamazdım mesela ama pideyi yağlı bulduğum için ağladım.
Hep hormonlar.
Evet.
Aztek Maya kültüründe kadınlar hamile kaldıklarını anlarlarmış.
Ya ben öyle bir şey yaşayamadım. Çünkü kadın doğumcu olunca ve planlayınca zaten her şey çok düzenli gidiyor. Yani biliyordum.
Eşiniz biliyor muydu?
Evet. <laughs> Her şey planlıydı. Normalde hamile kalamayan hastalarıma öneririm. Bugünlere dikkat edin falan diye. Ben o günlerin hepsini biliyorum. Direkt planladım. Genetik test yaptırdım. Cinsiyeti de direkt öyle öğrendim mesela.
Hiç heyecanı yok. Heyecansız bir hamile.
Çocuk hangi üniversiteye gidecek belli mi hocam?
İşte cinsiyet partisi yapalım, baby shower yapalım, kutlamalar olsun. Bunlar çok doğal süreçler. Böyle abartılı şeyleri sevmiyorum.
Bazı babalar eşleriyle beraber onlar da hamile gibi olurlar. Eşinizin abarttığı, çok hassas olduğu durumlar oldu mu?
Panik bir insan değil zaten ama çok doğal bir süreç olarak görüyor o da.
Ben olsam ben de aşerirdim mesela yani.
İnanmıyorsunuz değil mi aşermeye? <laughs>
Anneler bu aşermeyi kullanıyorlar mı?
Bir yerden sonra kullanılıyordur tabii ki yani hani.
Siz kullandınız mı?
Çok değil, şu an şu olsun çok istiyorum, bu olmazsa olmaz dediğim oldu. Olur muydu? Olmazsa da <laughs> olurdu belki. Böyle o kadar hassas hissediyorsunuz ki kendinizi. İyi hissetmek için biraz kullanıyorsunuz. Sanki eşiniz bundan etkilenmiyormuş gibi de hissediyorsunuz. Siz vücudunuzda bir sürü değişiklik yaşıyorsunuz ama eşiniz orada oturup televizyon izliyor. Ha, her şey çok normal.
Onun rahatlığı sizi rahatsız ediyor.
Evet, biraz batıyor.
Niye ama?
Ne yapsın istiyorsunuz?
Yaşadığınız zorlukları biraz anlasın istiyorsunuz. Hareketiniz kısıtlanıyor ya da mideniz bulanıyor. Her şeyi ben yaşıyormuşum gibi hissediyor insan. Evet işte.
Ya babadan beklentiniz ne?
O da baba olacak. O da biraz <laughs> biraz zorluk hissetsin.
Onun da midesi bulansın.
O da hamile olsun istiyor.
Evet, o da yaşasın bazı zorluklar.
Hem anne Ceren olarak hem de jinekolog Ceren olarak buradan bir tavsiyen olabilir mi bütün anne adaylarına?
Ya süreci mutlu, güzel geçirmeye çalışın. Yani çok stres yapıp nasıl doğuracağım, nasıl bakacağım gibi durumlar çok böyle süreci zorlandırıyor. Doğurduktan sonra bu hissi yaşayamayacaksınız bir daha mesela. O an o hissin tadını çıkarın bence. Çünkü farklı bir his ve gerçekten şu an hareket ediyor mesela. Bu beni çok mutlu ediyor.
Hadi değişelim mi?
Haydi, teşekkür ederiz.
Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben Mehmet Karaman, otuz üç yaşındayım. Tıp doktoruyum. Şu anda iş yeri hekimliği yapıyorum. İnşallah bir haftaya baba olacağım.
Bilge'yi dedim sanırım.
Bilge olacak, evet.
İsmi daha çok sen mi istemiştin?
Ya isim konusunda beraber karar verdik aslında. Liste yaptık hatta. Listedeki isimlerin üzerini çize çize en son Bilge isminde karar kıldık.
Eşinizle nasıl tanıştınız?
Ben Facebook'tan eklemiştim. <laughs> Ekledim, öyle bir bir şey de yazmadım ama gerçi öyle bir, bir müddet durdu.
Sonra eşim bana yazdı hani merhaba falan, kimsin <laughs> hayırdır gibisinden.
Bunu da hep söyler.
Ceren'le en fazla tartıştığınız konu nedir?
Birazcık böyle işi olacağına bırakırım. Ceren de niye hiç önlem almadın tarzı kaygı yaşar ve genelde tartışmalar bundan çıkıyor.
Mehmet kaçıyormuş tartışmadan.
Mutlu bir hayatın formülü eşinizle tartışmamaktır arkadaşlar.
Ceren çocuğunuza Instagram hesabı açmış. İzlerken utandığın komik videolar paylaşıyor. Ne yaparsın?
Kesinlikle yapmam öyle bir şey.
Ben çocuğumun herhangi bir fotoğrafını, videosunu kesinlikle sosyal medyaya yüklemeyeceğim. Bu konuda çok <laughs> netim yani. Çünkü internet ortamı belli olmaz. Bir bebeğin yüzünü internete atmak
O da sana telefonunu uzattı. Banka hesabını bir baktın ki para yağmış.
para yağmış.
Evet.
Ha, o zaman bu bir geçerli bir sebeptir yani. <laughs> Hani
Gerçekten de çok netmişsiniz.
Ara verelim. Ceren'i de buraya davet edelim. Şu tanışma hikayenize bir daha dönelim mi? Facebook hikayesini bir de Ceren senden dinleyelim.
Benim ona yürüdüğümü iddia eder hep. İlk mesajı ben attığım için. Bir taktik miydi bilmiyorum. İsteği gönderip kabulü alıp sonra bir ay kadar bekledi kendisi.
Mehmet sen ne düşündün o esnada?
Ben eklemiş, eklediğimi unutmuş da olabilirim yani çok. Sosyal medyayı bir de o kadar çok önemsemiyorum yani. Şimdi arkadaş listemde de böyle hiç muhabbet etmediğim kişiler vardır.
Neden ekledin peki?
Ne bileyim önerdi işte tanıyor olabileceğin kişiler diye. Baktım Samsunlu. Yüzde bir böyle şey geliyor yani yabancı da değil, böyle bir tanıdıklık hissi olur ya.
Buna kesinlikle hiç inanmadım.
Bazı insanlar daha bir tanıdık gelir, bir sıcak gelir, öyle bir şey olur.
Yani bir yerden sonra kim ya artık bu dedim ve mesaj attım yani.
Mehmet, annemden ya da babamdan şu davranış gördüm, keşke görmeseydim dediğim bir şey var mı?
Ders çalışma vesaire konusunda biraz bir tık daha rahat <laughs> olabilirlerdi bence. Yani eğitim ve çok üstüne düştüler. Hayatta kalmanın başka bir yolu yokmuş gibiydi.
Yani en basitinden bir müzik aleti bile çalamadım. Şimdi olsa diyorum ki çocuğum her türlü sanat dalına açık olsun. Sadece hobi olarak da değil, istiyorsa o meslek dalına yönelsin. Bizde hep bir şey vardı. Yani yap, hobi olarak yap.
Ama gerçekler bunlar değil mi? Hani
Garanticilik daha çok.
Bizden çok çok kazanan sonuçta müzisyenler var, tiyatro sanatçıları var. Ne yaparsa yapsın o konuda başarılı olması, iyi olmasıdır önemli olan.
Ceren, Mehmet'in çocuğunuzu sert bir şekilde disipline ettiğini görüyorsun. Onun yöntemine saygı duyar mısın yoksa müdahale eder misin?
Ya çok sert bir disiplinle büyüsün kesinlikle istemem. Ya şöyle davranırsam beni uyar dediğim konular oluyor mesela. Çocuğumuzu nasıl yetiştireceğiz? Böyle yaparsak sen de ki hayır bunu konuşmuştuk böyle yapmayacağız.
Genelde anne babadan ne gördüyse insan içgüdüsel olarak o ortaya çıkıyor. Sert disiplin görmedik yani. O tarz bir tepki ortaya çıkacağını sanmıyorum ama.
Ben şey diyordum hep, ben çocuğuma asla tablet, telefon izletmeyeceğim. Maalesef o şekilde evrilmiyor iş.
YouTube kanalı açtı Gökhan çocuğuna.
Evet. Mehmet Ceren'e sorar. Tanıştığımızda üzerimde hangi kıyafetler vardı?
Bunu kendisini bile hatırladığını düşünmüyorum. <laughs> Hiç. Ben kendisinde ne olduğunu da hatırlamıyorum.
Hiç.
Bir kıyafet vardı.
Yok, ben de hatırlamıyorum.
Sadece sorusu var sende.
Sorusu var ama hatırlamaz kesinlikle yani.
Fındık bahçemiz kaç dönüm demiş beyefendi.
Hiç ilgi alanıma girmiyor biliyor musun?
Ama Ceren işte bizim bahçemiz yani, bilmen lazım.
<laughs>
Nerede fındık bahçesi?
Giresun'da.
Kaç dönüm? Bilmiyorum.
Dört dönüm Ceren, bunu biliyor olman lazım.
Ceren'in bileceği bir soru. Büyük anne ve büyük babalarımın isimleri ne?
<laughs> Şu an unuttum diyormuşum. <laughs> Çünkü hep dede diyoruz diye.
Anne babamınkini biliyor da yani o yüzden bir jenerasyon <laughs> üstünü sorayım dedim.
Hafızam silindi şu anda.
Aa, ben bilmiyorum galiba.
Vallahi ben de bilmiyormuşum ama şu an.
Bende de yok.
Babamın babasının ismini bilir.
Ama şu an gitti, silindi.
Benim dedemin adı da Mehmet. Mesela onun dedesinin adı da Mehmet. Bizde dededen toruna böyle bir Mehmet şeyi var.
O zaman üçte sıfırla kapattık Ceren.
Hoca bir alkış o zaman Ceren.
İlk buluştuğumuz gün saçlarımı nasıl yapmıştım diyor. Şimdi düşünsün bakalım Mehmet.
Yeşildi, değil mi? Yeşil. Yeşil normal saçtı işte.
Bir dönem evet yeşil oldu saçlarım da.
Tam nasıl tanımlamam gerekiyor anlamadım. Kıvırcık.
Çok belli etti attı ama dalgalıydı yani.
Yaklı.
Ben birde bir derim buna. İkinci sorusu. Uzmanlık sınavında ne renk giyinmiştim?
Turuncu.
<laughs> Alakası yok.
Alakası yok değil mi?
Yeşil.
<laughs> Yeşil.
Aa, yeşil miydi? Ha evet.
Yeşil elbise giymiştim.
Elbiseyi ben mi almıştım? Beraber mi almıştık?
Hayır, ben almıştım.
Yükselen burcum nedir demiş.
Yükselen. Şimdi burcumu sorar diye baktım, yengeç burcuymuşsun. Ben zaten burçlara inanmıyorum da.
Neden üstadım?
İnsanın doğduğu zaman gök cisimlerinin şekli karakterini nasıl etkilesin yani mümkün değil.
Celal Şengör de böyle diyor.
Siz aslan mısınız?
Yok. Ne oluyor yirmi dokuz Ekim?
Cumhuriyet Bayramı.
Ceren'in yükselenini bilmiyorum.
Akrepmiş.
Akrep burcu. Benim yay yükselenim.
Neden?
Akrep hangi grupta?
Su diye biliyorum ama.
Akrebin suyla ne alakası var? Bence manasız.
O zaman kim daha'ya geçelim mi?
Soruları yendim mi ben şimdi?
<laughs> Evet.
O zaman kim daha bölümümüzün adı biliyorsunuz. Sen sen sen, oysan o. Kafa hareketiyle birbirimizi gösteriyoruz. Kim daha çalışkan?
Ceren bir hareket yapman lazım. <laughs> Kim daha sinirli?
Niye o kafa fazla geldi bu tarafa?
Çok fazla sinirliyim.
Kim daha anlayışlı?
Kim daha anlayışlı?
Kim daha fazla para harcar? Kim daha komik?
Aa bir dakika. Ceren.
Kim daha romantik?
Kim daha romantik?
Anlayışlı değiller, romantik değiller.
Ceren.
Kim daha umursamaz?
Ben hiç umursamam.
Kim daha zeki?
Bence ben.
Kim daha fedakar?
Ceren.
Kim daha konuşkan?
Ceren.
Kim daha dedikoducu?
Ceren.
Mehmet, bildiğim kadarıyla babanı kaybetmiştin değil mi?
Evet, iki bin yirmi beşte üç sene oldu.
Sen de baba olacaksın çok yakın zamanda. Bugün babanla ilgili söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Benim yani rahmetli babam biraz fazla fedakardı yani, böyle annemle babam da yani kendilerine pek fazla para harcamamışlardır yani, daha çok hep çocuk okusun aman biraz fazla üstümüze düştüler yani. Bilmiyorum, babama bir şey söylemem gerekse teşekkür ederim yani.
Çocuğuna şimdiden bir dileğini söylemek istesen bu dileğin ne olurdu?
Her zaman hayalindeki şeylerin peşinden koşmasını dilerim. Ve arkasında da her zaman olacağımı bilsin. Ne yaşarsa yaşasın, destek olacağım.
Puanlayalım.
Evet, puanlayalım. Kaç veriyoruz?
yedi.
yedi, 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 yedi.
on üzerinden yedi.
on üzerinden yediye aynı cevabımı verdik.
Uyumunuz.
Bence iyi bir oran.
Ceren ve Mehmet bizimle birliktelerdi. Anne Baba Paradoksu'nda çok teşekkür ediyoruz kendilerine.